Ben Ankaralıyım. Dedem rahmetli 1953'te merkeze gelmiş. Aslında köken Şerefli Koçlar, Ankara'nın Şerefli Koçlar ilçesi. 1928'de rahmetli ticarete başlamış. Daha sonra babam liseyi bitirmiş. Daha doğrusu babam ortaokulu bitirmiş Şerefli Koçlar'da. Fakat o dönemde Şerefli Koçlar'da lise yok. Demiş bu çocuğu şehre yalnız başına göndersek ne olur ne olmaz, ahlakı bozulur, yoldan çıkar, bir şey olur o günkü şartlarda. Okutmasak da yazık olur. 10 kişilik aileyi radikal bir kararla 1953'te Ankara'ya taşımış. Ve ticaretini Ankara'da devam etmiş.
Okuma potansiyelini görmüş yani.
Evet, babam işte burada liseyi bitirmiş. İktisadi ve İdari İlimler Akademisi'ni bitirmiş. Dolayısıyla ben gözümü açtığımda Çıkrıkçılar Yokuşu'nda tam ticaretin ortasındaydık. Daha kundaktayken beni iş yerine getirirlerdi, götürürlerdi. Ve ilkokul, ortaokul, lise sürekli iş hayatıyla beraber geçti. Üniversite yine öyle. İşte bir ara Amerika'ya gittik, geldik. 4 yıl, 2 yıl okuma, 2 yıl çalışma. Sonra dönünce babayla beraber 8 yıl yoğun bir şekilde ticaretin içinde. Tam o sitelerde olduğumuz dönem o dönem yani. Arkasından 2001 krizi geldi çattı. Dediler şartlar kötü. Yeni bir siyasi hareket gerekiyor. Ve bunu sıfırdan başlatmak gerekiyor. Sen de içine yer alır mısın diye. 3 kere hayır dedikten sonra artık 4. <laughs> teklifte ve ısrarlı davette artık bu ülke meselesi dedik. Ve adımı siyasete atmış oldum. Sonra ülkenin o zor şartları zaten hızlı bir seçimi beraberinde getirdi. Ben hep şunu diyordum ya, bizim işimiz ticaret, siyasetten de pek anlamayız. Dolayısıyla dışarıdan yardım edelim, her şeyi yapalım ama yani bizim yoğunluğumuz ticarete, hep öyle konuşuyorduk. Fakat dediler öyle uzaktan olmuyor bu iş. Elin taşın altına koymadan olmuyor. Bizzat sorumluluk, görev üstlenmeden olmuyor. Dolayısıyla pat diye devlet yönetiminin içinde buldum kendimi ve yoğun bir çalışma dönemi başladı tabii. O dönem hatırlıyorsunuz bir 1 Mart tezkeresiyle ilgili bir süreç var idi. Irak'a karşı açılacak bir savaş söz konusuydu. IMF'le başlamış bir program vardı. Oldukça ağır bir genel borç yükü. Hazine o dönemde %66 ile borçlanıyordu ve 9 aydan uzun vadeye kimse hazineye borç para vermiyordu. Yani o şartlarda biz ekonomiyi devraldık. Ve çok şükür yoğun bir çalışmayla O zaman işte İbrahim Bey şimdi aramızda, İbrahim Çanakçı bizim şu anda Ekonomi ve Finans Politikaları Başkanımız partimizde. İbrahim Bey de ilk 6 aydan sonra Hazine Müsteşarı olarak göreve başladı. Ve çok yoğun bir şekilde ülkemizin ekonomisini toparlamak için çalışmaya başladık. Bir yandan da Avrupa Birliği sürecini yürütüyoruz tabii. Ve çok şükür o ağır kriz şartları 2 yılda çözüldü. Yani 2003-2004 derken Kasım 2002'de hükümet kuruldu. Zaten yıl sonu demek, onu sayma. 2003-2004 2 yılda enflasyon tek haneye düştü. Paradan 6-0 attık hatırlarsanız. Ülkedeki atmosfer bambaşka bir noktaya geldi. Ve 2008-2009'da tekrar bir kriz daha yaşandı.
Küresel kriz.
Küresel kriz bu sefer geldi, Türkiye'yi de vurdu. O zaman işsizlik çok hızlı artmıştı. Büyüme -5'e -6'ya düşmüştü hatırlarsınız o yılları. Ben o zamanlar Dışişleri Bakanıydım. Dediler tekrar burada ihtiyaç var. İşte yeniden döndük ekibimizle beraber. O 2008-2009 küresel krizde çözmemiz 6 ay aldı. Ama her iki krizden de çok şükür alnımızın akıyla ülkeyi çıkaran ve hızlı bir büyüme trendine sokan, istihdamın yoğun bir şekilde arttığına şahit olduğumuz bir dönemde ekonomi yönetiminde başında olmanın onurunu yaşadım çok şükür. Daha sonra 2013, 14, 15 derken ülkedeki şartlar tekrar bozulmaya başladı. Ve hatırlarsanız özellikle o 2012-2013 yılında, yani Türkiye'nin en başarılı olduğu yıllarda, o ihracatımızın 150 milyarı bulduğu, kişi başına düşen milli gelirimizin 12.500 doları geçtiği dönemde sık sık bir vurgu yapıyordum. Diyordum ki hukuk ve eğitimde gerekeni yapmazsak bu ülke orta gelir tuzağına düşecek diye. Ve maalesef eğitimde çok iyi adımlar atılamadığı gibi hukuk konusunda da Türkiye adım adım geriledi. Arkasından bu inşaat ve sanayi arasındaki ekonomik dengenin bozulduğunu görmeye başladık. Ülke yurt dışından yoğun bir şekilde borçlanıyordu. Özellikle özel sektör borçlanıyordu. Fakat borçlanan milyarlarca dolar ağırlıklı olarak inşaat ve gayrimenkule yöneliyor idi. Tabii ki inşaat sektörü çok önemli, gayrimenkul sektörü çok önemli bir sektör ama denge bozulduğunda döviz üretmeyen bir sektöre döviz borçlanıp yatırım yaptığınızda ülkeyi bir çıkmaza sokabiliyor. Ekonomide kaynakların dağıtımını da bu maalesef bozabiliyor. Yani o da daha dengeli bir büyüme trendi yakalayabilseydik, yani sanayi ile inşaat arasında daha dengeli bir büyüme olsaydı belki yine ülke bugün bu şartlarda olmayabilirdi. Bununla ilgili de çok uyarılar yaptım. Yani o günkü basın arşivine bir bakın. Yani yüzlerce konuşma göreceksiniz, televizyon programı göreceksiniz.
Yurt içinde, yurt dışında uyarılar, uyarılar. Yani benim bakanlığımın son birkaç yılı sürekli kendi kontrolüm alanında olmayan konulardaki sorunlar konusunda uyarı yapmakla geçti. Çünkü kamuoyuna açık bir şekilde sorunları söylemezsem görevimi yeterince yerine getirmem diye düşündüm doğrusu. Arkasından 3 dönemi ben tamamladım. Bakanlık görevi bitti. Sonra yavaş yavaş artık ticarete, eski hayatımıza dönmeyle ilgili bir plan yaptım. Ta ki 2019'a kadar. 2019 yılı geldiğinde yine baktık ülkede şartlar kötü. Yine bu sefer bizim İstanbul yolundaki iş yerindeki trafik artmaya başladı. Gelen gidenler, ziyaretçiler, aynı sitelerdeki 2001 trafiği gibi bu sefer İstanbul yolundaki iş yerinde de yoğun bir trafik olmaya başladı ve herkes ya ülke çok kötüye gidiyor, gidecek, hiçbir şey yapmayacak mısınız? Hiçbir şey yapmazsanız bunun vebali olur. Bu ülke hepimizin, mutlaka yeniden bir çalışma başlamak lazım diye yoğun bir talep oluştu. Geniş istişareler yaptık. Toplumsal araştırmalar yaptık, yaptırdık. Gerçekten yeni bir siyasi harekete ihtiyaç var mı Türkiye'de diye. Ve hem istişarelerimizin sonucunda hem de yaptığımız geniş ve derin toplumsal araştırmalar sonucunda yeni bir siyasi harekete ülkenin kesinlikle ihtiyaç duyduğu ve bu ihtiyacın daha da büyüyeceği kanaati bizde oluştu. Ve böylelikle 9 Mart 2020 tarihinde Demokrasi ve Atılım Partisi'nin kuruluşunu 90 arkadaşımızla beraber gerçekleştirdik. Arkasından yoğun bir teşkilatlanma sürecine başladık. Ki partimizin kuruluş tarihi aynı zamanda Türkiye'deki ilk pandemi vakasının açıklandığı tarih. Her türlü zorluğa rağmen, pandemi kısıtlamalarına, sokağa çıkma yasaklarına rağmen 9 ay gibi kısa bir süre içerisinde, yani 2020'nin sonu geldiğinde teşkilatlanmamızı seçimlere girmeye hak kazanacak bir boyuta ulaştırdık. Bu rekor bir süre. Daha önce 9 ayda hiç kimse yapamamış bunu. Tabii orada durmadık. Teşkilatlanmaya devam ettik. 81 ile 81 il başkanı görevlendirdik. 973 ilçe var Türkiye'de. Bunların şu anda 700'ünde ilçe başkanımız var. Bu ilçelerin yaklaşık 615 tanesinde ilçe yönetim kurulları oluşmuş durumda. Yaklaşık 510 tanesinde de kongre süreçleri tamamlanmış durumda. Kongre sürecinin tamamlanması çok ileri bir aşama oluyor teşkilatlanmada. Şu anda mahalle temsilcileri görevlendiriyoruz. Sandık seçim bölgesi temsilcileri görevlendiriyoruz ve Türkiye'nin dört bir tarafında yoğun bir teşkilatlanma çalışmasının içindeyiz. Bu önemli bizim için çünkü teşkilatlanmada vatandaşımızdan gelen bilgiyi, uyarıyı, önerileri, şikayetleri dinlemek, ilk ağızdan dinlemek kıymetli. Ve yine vatandaşlarımıza yani basının aracılığına gerek kalmadan doğrudan ulaşıp Türkiye için yaptığımız hazırlıkları, planları anlatmamız yine bir o kadar önemli.